Arkadaşlar, e, bugün sizlerle bir şey paylaşacağım. Gördüğünüz gibi beş tane yumurta var. Neden beş tane var? Önceden doluydu. Arkadaşlar, e, orijinal ispenç yumurtasıyla bizim sarı kızımız ve beyaz kızımızın üç tane yumurtalarını makineye koydum. Yani bizim makine değil ama başka birinde istedik, koydu. Allah razı olsun. Ee, yirmi güne kalmaz çıkar. dört tane orijinal, üç tane sarı kızımızın, üç tane de beyaz kızımızın yumurtasını koydum. O toplamda on tane. Böyle de elimizde dört tane sarı kızımızın. Bugün de bir tane beyaz kızımız yumurta yaptı. İşte gördüğünüz gibi. Burada da benim önceden biriktirdiğim yumurtalarım. Bayağı fazla. İçinde karışık şeyimiz var. Sarı tavuğumuz ve beyaz tavuğumuzun yumurtasının yumurtaları. Yani mesela bu sarı beyaz tavuğumuzun yumurtası. İlk yumurtası kanlı. Gördüğünüz gibi ilk geldiğinde yumurtladığı yumurta bu. Böyle birikti. Bunu e, tavuğum eğer gurk olursa onun altına kullanmayacağım. Sadece bu yemeklik olarak kullanıyorum. Bunu da biriktireceğim ve tavuklarımızdan biri gurk olursa onun altına için ondan biriktiriyorum. Böyle kısa bir video. on tane şeyimizi götürdük, verdik. İnşallah sizin dualarınızla çıkar. dört tane orijinal ispencimizi koyduk. Bana bir tane bir tane bile tavuk çıksa yeter. Sadece tavuk istiyorum ben. Çünkü e, tavuk istiyorum. Neden? Çünkü üretme üretmek istiyorum. Onun yumurtasını almak için. Böyle gördüğünüz gibi. Kendimi de göstereyim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kısa bir video. iki dakikalık video. Başka bir videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ee, gün geçtikçe abone sayımız artıyor. Sizlere çok teşekkür ederim destekleriniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.